Ey adı güzel Yusuf'umuz! Damımızda nasıl da yürüyüp gitmedesin. Ey kadehimizi kıran, ey kurduğumuz tuzağı yırtan sevgili! Ey ışığımız, düğünümüz, derneğimiz! Ey üstün devletimiz! Acı suyumuzu bir coştur, kaynat da üzümümüz şarap olsun. A dilberimiz, dileğimiz, akıblemiz, Tanrımız, öd ağacımızı ateşe attın ya, seyret artık dumanımızı. A düzenbaz sevgilimiz, a sarhoş, mahmur gönlümüze tuzak kuran dostumuz. Uzaklaşma bizden, sarığımızı rehin al. Gönlün ayağı çamura saplandı kaldı. Gönlünde yeri mi? Can vermedeyim ona, can. Gönlün düştüğü sevda yüzünden, vay gönüle, vay bize. Ey canımızı tatlılaştıran! Kendinde olanı geçir kendinden, kendinden geçeni getir kendine. Bir şey ver yoksula. Aşıklara ihsanda bulun. Tan yerini ışıklandır. Tiryakı zehir haline getir. Bir şey ver yoksula. Ay gibi yüzünle bir bak. Yoksulları arayıp duran lütfunla bir merhamet et de yoldaş et bizi kendine. Bir şey ver yoksula. Ay gibi bir cilvelendin mi? Canlara aşkı duyurursun. Bizimle ne diye yoldaş olmuşsun? Bir şey ver yoksula. Dervişin nişanesi nedir? İnciler saçan bir can, inciler saçan bir dil, yüz parçadan dikilmiş yamalı hırka değil. Bir şey ver yoksula. Sen hem Adem'sin, hem o dem. Hem İsa'sın, hem Meryem. Hem sırsın, hem sırra mahrem. Bir şey ver yoksula. Acı seninle tatlılaşır. Küfür senin yüzünden din olur. Diken Ağustos gülü kesilir. Bir şey ver yoksula. A benim canım, sevgilim, küfrüm, imanım, padişahlarımın padişahı, bir şey ver yoksula. Ey gamlara batan, bedene tapan kişi, bedenle uğraşıp durma, canla savaşıp kalma, bedene bakma, bana bakma, bir şey ver yoksula.
A benim ışığım, bugün bir iş edeceğim, nurunun çevresinde dolaşacağım, aşka can vereceğim. Bir şey ver yoksula. Bizim ayıbımızı arayan biri misin sen? Yılan mısın, balık mı yoksa? Sen söyle, nesin? Bir şey ver yoksula. Güzelim, hem sen olasın hem o. Yaraşmaz bu. Atıver yokluğa şu canı. Bir şey ver yoksula. Ey Yusuf, sonucu şu gözleri görmeyen Yakup'a gel. Ey gizlenmiş İsa, şu gök kubbenin üstünde bir görün. Ayrılıktan günüm karardı. Gönlüm yay gibiydi, kıla döndü. Yoksul Yakup ihtiyarladı. Ey genç Yusuf, gel. Ey İmranoğlu Musa, sana gönlümde ne Tur-i Sinalar var, öküz tanrılık etme de. Gel artık Tur-i Sina'dan. Benzim safran gibi sarardı. Boynum büküldü, çenge döndü. Beden mezarında daraldım, sıkıldım. Gel ey genişlik, ferahlık veren can. Muhammed'i gözleyen gözüm gamınla, müştakım sana diyor. Biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Ayetinin sırrı o dağınık saçlardan yüzünü göster. Gel. Güneş sana karşı sanki akşam kızıllığı. Ey padişahlardan bile öndülü kapaner. Ey Tanrı'yla bakan, Tanrı'yla gören göz. Ey her şeyi bilen gönül. Gel. Bütün canlar sana karşı sanki beden, sense cansın. Cansız beden neye yarar? Çoktandır gönül verdim sana. Gel ey sevgili de canımı da vereyim gitsin. Gönlümü aldığın günden beri can ekinim biçildi gitti. Sonucu dert sensin, git. Sonucu derman sensin, gel. Ey sevgili, ilacım da sensin, çarem de sen. Yüz parça olmuş gönlümün ışığı da sen, çaresiz gönlümde senden gayrı ne varsa yok oldu. Gel.
Senin kadrini bilmedim de felek, inadına var diyor, okla gönlünü, vur başını taşlara, gel. Ey mertebesi, aralarında iki ok atımı kadar yer kaldı ayetiyle bildirilen, ey o yücelik devletine sahip olan, ey padişahım, kimsecik mahrem olamaz sana, belki de daha yakın makamından gel. Ey ay gibi güzel padişah, ey yüzlerce güzelden güzel, ey su, ey ateş, gel. Gel ey inci, gel ey deniz. Ey kendisine canımın kul köle olduğu Şemseddin, ey ruhu lemin, Tebriz senin yüceliğin yüzünden oturmaklı arşa döndü. Mescid-i Aksa'dan gel. Ey aşıkların ilkbaharı, yeşillik senden gebe, ey bağları bahçeleri güldüren, sevgilimizden haberin var mı? Ey nefesi güzel rüzgarlar, ey aşıkların feryadına yetenler, ey candan da, mekandan da tertemiz yel, neredeydin sen, neredeydin? Ey Rum ülkesinin de fitnesi, Habeş ülkesinin de, şaşırdım kaldım. Bu güzel koku ya Yusuf'un gömleğinin kokusudur yahut Mustafa'nın hırkasının. Ey doğruluk ırmağı, sen bizim sevgilimizin arkında akıyorsun. Sen gönüllerin Tur-i Sina'sısın. Sen canlara can katmadasın. Ey sözü özü güzel, ey bütün halleri hoş dilber, ey yılın da ayın da kul köle kesildiği dost, ayın da hoş senin, yılın da. Ey ansızın kopuveren kıyamet, ey sonsuz rahmet, ey düşünceler ormanını yalın yalın saran ateş, bugün gülerek geldin, bugün zindana adeta bir anahtar gibi gelip çattın. Muhtaçlara Tanrı lütfu, ihsanı gibi geliverdin. Güneşe perdeci sensin, ümit bağlanacak, güvenilecek er sensin. İstenecek şey de sensin, isteyen de sen. Hem başlangıçsın sen, hem son. Gönüllerde belirmişsin, düşünceleri bezemişsin. Hem kendin dilek dilemişsin, hem kendi kendinin dileğini vermişsin. Ey eşi dengi bulunmaz can bağışlayıcı, ey bilginin de tadı tuzu, bildiğini tutmanın da çeşnisi, lezzeti. Senden başka ne varsa bahanedir, düzendir. Onlar hastalıktır, sense ilaçsın.
Biz o düzene kapılmışız da şaşılamışız. Suçumuz olmadığı halde kinlere düşmüşüz. Gah kara gözlü hurilerin sarhoşu kesilmişiz, gah ekmeğin, çorbanın sarhoşu. Sen şu sarhoşluğa bak da bırak aklı, şu mezeyi seyret de bırak mezeyi. Bir parça ekmekle yemek değmez bunca maceraya atılmaya. O gözlere görünmeyen usta, seni işe koşar da yüz çeşit renk renk tedbirlere düşersin. Aydınlıklara kavuşursun, karanlıklarda kalırsın. Bu arada savaşlara bile katlanırsın. Ey ulu er! Gizlice vur kulağını canın. Candan, gönülden Rabbim, sen beni kurtar da de bahaneler bul. Kesil halktan, andolsun Tanrı'ya, bunların hepsi de asılsız şeylerdir. Sus artık. Acele işim var. Bayrağın altına gittim. Kağıdı bırak, kalemi kır.
Saki göründü.
Gelin, gelin.